İyi günler efendim. Bugün bir değişiklik yapıp bahçeden videoyu çekmeye karar verdim. Umarım beğenirsiniz. Tabii Orhan abi de güzel yerde yaşıyor falan diyebilirsiniz bu arada. Ee, sahibi olmasak da kiracı olarak güzel yerdeyim, kabul ediyorum. Ee, tabii çayda beraber olunca manzara, çay güzel tabii ki. Ama şunu söyleyeyim, şimdi çayıma, bardağıma laf etmeyin. Ee, ince belli bardakta çay güzel olur diye. Biz yedi sene yatılı okulda okuyunca o son çayı kapmak için ağzımızı teneke bardakta yaka yaka çayı hızlı içmeyi öğrendik. Dolayısıyla şu anda bana o ince belli küçük bardaktaki bir çay iki yudumda biter. Ondan sonra da kim dolduracak, kim getirecek? En iyisi büyük bardakta, sürahi olsa daha iyi olacak aslında. Büyük bardakta doldur, kana kana iç. Evet. Bugün Facebook hesabım kapatıldı. otuz gün ceza, kapatmakla eşdeğer yani. Niçin? Ee, iki arkadaşın aşıyla ilgili bir İngiliz e, haber ajansının ve bir Amerikan haber ajansının paylaşımlarını retweet ettim, paylaştım diye. <clears throat> Şimdi kardeşim, dünyada bugüne kadar bir sürü insanı despotizmle, faşizmle suçlayan bilim, maalesef geldiğimiz noktada en büyük faşizmi ve despotizmi kendisi yapıyor. Madem sen, senin savın doğru, karşıt fikirden niye ürküyorsun? Madem bu pandemi var, bu kadar kısıtlama, yaygara, insanları korkutma ve aşı yapıyorsunuz. Normal periyodunda dört beş yıldan önce olmayacağını gene bilim adamlarının, hatta bugün bilim kurulu üyesinin söylediği bu aşıyı dört beş ayda ortaya çıkarıp ondan sonra da insanları bunu ol, e, olmaya mecbur tutmak için çeşitli zorlamalar yapıyorsunuz. İş yerlerinde mobbing uyguluyorsunuz. Veya çeşitli alanlara girmelerini insanların kısıtlamaya çalışıyorsunuz. Neden? Eğer insanlar hastaysa zaten kendileri gelir. Siz hangi kalp hastasına taktığınız bu stenti sana zorla takacağım? Sen şeker hastasına bu ilacı sana zorla vereceğim. Polis zoruyla gerekirse hapse atacağım, vereceğim. Veyahut da bilmem e, midesinde bilmem ne rahatsızlık olana şu ilacı sana zorla polis şiddetiyle içireceğim diye zorlama mı yapıyorsunuz? Niye bu terbiyesizlik? Ne bu ahlaksızlık?
Ne bu zorlama arkadaş? Bir insana bu kadar bir buçuk yıldır bütün dünyayı yalan haberlerle, teorilerle, olmadık rakamlarla insanları abartarak korkuttunuz. İkna edemiyorsunuz. Bana hastane verileriyle, bana ölüm raporlarıyla ne Türkiye'de ne dünyada salgın olduğunu ispat edemezsiniz. Bana dört beş ayda yaptığınız aşıyla bu aşının bu il hastalığın tedavisinde, bu koronavirüsün tedavisinde yüzde yüz etkili olduğunu söyleyemezsiniz. Ruhsat almadığınız bir aşıyı bana vurmak için mecbur tutuyorsunuz. Üstelik benden onam belgesi istiyorsun. Sorumlu olmadığına dair belge imzalamamı istiyorsun. Yani bir fırıncı ekmek satacak ama ekmeğinden zehirlenen, ölen, yan tesir ol-, olabilecek şeyden bir tavukçu tavuğun sattığı tavuktan ben karşıdan rapor alacak. Ya böyle saçmalık olur mu arkadaş? Ne biçim bilim adamısınız siz ya? Nasıl bir ahlaksızlıktır bu? Ve bu bilim adamları ama öyle ama böyle devlet adamlarını ikna ediyorlar. Başımıza ceberrut idareler geliyor. Zorlamayın beyler. İnsanları zorlamayın. Sosyal medya platformlarının sahipleri zorlayabilir. Devlet adamları zorlayabilir ama bilim adamlarına yakışmıyor. Bilim adamları eğriyi, doğruyu, yanlışı hepsini ortaya dökmekle mükelleftir. Ya ruhsat bile almadığınız bir aşı için insanları nasıl zorluyorsunuz siz ya? Bir sürü miyokardit, miyokardiye sebep oluyor. Amerikan İlaç ve Hastalıkları Önleme Kontrol Dairesi C D S şu anda Amerika'daki bütün o BioNTech vurdukları aşıların ve şeyin e, üzerine, Moderna'nın üzerine bunu yazmak zorundalar. Şu anda kalp kası iltihabı, miyokardit, miyokardit olabilir, yapar diye. Şimdi miyokardit deyin, deyince, kas kabı iltihabı deyince sanki e, Doktor Bilgehan Belge'nin ifadesiyle sanki bir e, basit bir hastalıkmış gibi. Ya kardeşim, tedavisi olmayan bir hastalık ve büyük bir yoğunlukta. Büyük bir yoğunlukta. Yani bir aşı kızarıklığa sebep olabilir, baş dönmesine kısa vadeli, işte ne bileyim bir kasılmaya sebep olabilir ama bu kadar ağır sonuçlara sebep olur mu bir aşı? Ve bu aşı böyle sonuçlara sebep olurken bu insanlara bunu olacaksın diye mecbur tutmak, zorlamak, dayatmak insanlık mıdır ya?
Olmayacağım kardeşim. Ha beni, pardon bu arada bizim e, üç ayaklı şeyimiz, tripodumuz maalesef bazılarının tripodu gibi sağlam değil. E, telefonu ikide bir atıyor böyle. Niye tutmuyorsa ucuz ya. Malın yahnisi. Biz de milyoner falan değiliz kardeşim. Ne yapalım? En ucuz. Bakıyorum en ucuz hepsi burada veyahut da bilmem ne sitesinde işte adları olan satış sitelerinde en ucuzu hangisi ise en ucuz mikrofon <laughs> hangisi, en ucuz tripod hangisi alıyoruz. Yani ne yapalım? Kusura bakmayın. Böyle arada bir kazaları da kazaları önleme. Pardon işte C D S, Amerikan İlaç ve Kaza Hastalıkları Önleme Dairesi. Miyokardit sebep olur diyor. Bunu yazmaya mecbur tuttu. Türkiye'de böyle bir şey yok maşallah. Hiç öyle bir dertleri yok kimsenin. Çünkü vatandaşa karşı ben yaptım oldu. Vatandaş kim ki ya? Yani neticede vatandaş kim ki? Ama bunlar kusura bakmayın da eğer siz halka kulak vermezseniz bir gün halk da size kulak vermez. Dünyadaki bilmem kimin ne hesabı olabilir. Ama sen benim ülkemin seçilmiş idarecisisin. Kusura bakmayın. Siz benim sözlerimi kulak arkası edemezsiniz. Benim gibi milyonların seslerine. Şu anda iki yüz yetmiş milyon bir kısmı alındı, bir kısmı sipariş verildi. Bu ülkeye aşı gelecek. Şu ana kadar vurulan kırk iki kırk üç milyon aşı. Geriye kalan iki yüz otuz milyon, iki yüz yirmi milyon aşıyı kime vuracaklar? Döne döne bize vuracaklar. Kardeşim her türlü zorlama alacak gelecek. Ayrıca şu günlerin kıymetini bilin. Açık ve net söylüyorum. Bugünlerin kıymetini bilin. Şu anda turizm sezonu diye bütün bu aşılama yoğunluklarına rağmen e, aç, açtılar. Eylül Ekim'den itibaren yeniden başlayacaklar. Şey Latin alfabesinde harf mi bitiyor? Alfa, beta, gamma hepsi gelecek yani bunların. Hepsi gelecek. Daha korkunç haberler koyacaklar. Daha daha korkunç haberlerle sizleri ürkütmeye. Ve en kötüsü de şunu yapacaklar. Diyecekler ki aşı olmayanların yüzünden bunlar bitmiyor. Size zorlatacaklar. Vatandaşı birbirine zorlatacaklar. Ya kardeşim şu anda aşı olanların yüzünden iniyorsa aşı olmayanların yüzünden de iniyor o zaman. Niye o zaman aşı olmayanların yüzünden artacak Ekim'de? Bana bu mantığı bir izah eder misin? Kimse şerefsizlik yapmasın. Aşı olmayanların yüzünden yeniden patlama oldu diyen kim varsa onlar şerefsizdir. Yalancıdır. Adidir.
Bugün niye o zaman artmıyor? Aşı olmayanlar daha fazla. Niye bugün düşüyor? Çünkü ihtiyacınız var değil mi? Turizm sezonunda bu açılmaya ihtiyacınız var. Vatandaş bir de psikolojik olarak patlamak üzere. Gelecek sene ne olacak? AK Parti nasıl iktidardan olur biliyor musunuz? Ben iki bin yirmi iki görüyorum. Ben de büyük ihtimal seçim iki bin yirmi ikinin ilkbaharına olabilir. Neden? Neden? Çünkü AK Parti maalesef, tamam diğerleri buna zorluyorlar. Türk Tabipler Birliği, Deva Partisi, İYİ Parti vesaire. Bütün herkes daha fazla kısıtlamaların olması, daha fazla buna ilgili tedbirlerin alması. Sanıyorlar ki millet, bunların derdi milletin sağlığı. Hayır, AK Parti'nin gitmesi, daha fazla milleti boğ, daha fazla kısıtla, millet isyan etsin, ekonomik olarak çöken çöksün, daha fazla çöksün. İnsanlar AK Parti'ye bulsun. Çünkü cebindeki para kayboldu mu gözü görmez dünyayı kimsenin. Kim varsa o an başta o gider. Bütün değişimler ekonomi yüzünden olmuştur. Darbeler hariç. Ne oldu? iki bin ikide tepetaklı oldu ekonomi. Hiçbirisi meclise giremedi o gün hükümet ortaklarından. Vatandaş gözü görmez. Apo'yu teslim almış. Yok, bugüne kadar otuz yıldır Türkiye'nin baş belası olan P K K'yı kuran adamı içeri almış, teslim olmuş, bilmem ne yapmış. Hiç umurunda olmaz. Nasıl onu yüzde on dokuz yirmi ile iktidar yaptı, aynı şekilde yüzde bir buçukla meclis dışına attı. Kardeşim, AK Parti'nin de idarecilerinin de göz, bunu göz önünde bulundurmalarını istiyorum. Akıllı olmak lazım ya. Yani sana Deva Partisi Ali Babacan'ın, sana Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu konuda vermiş olduğu veya Meral Akşener'in vermiş olduğu tavsiyeler senin iyiliğin için, halkın sağlığı için değil. Daha fazla sıkış, daha fazla vatandaşı bol, daha fazla kısıtla, daha fazla yasaklamalar getir, daha fazla insan mağdur olsun, daha fazla insanın işini kaybetsin, daha fazla insanın alım gücü batsın, enflasyon yükselsin, daha fazla insan mağdur olsun, alım gücü düşsün, emekli isyan etsin, herkes isyan etsin. Neticede herkes Allah belasını versin. Denize düşen yılana sarılır misali. Ondan sonra bir tane partiyi, Millet İttifakı'nı iktidara taşısın. Düşmeyin bu tuzağa.
Ey AK Parti'yi yönetenler, ey Sayın Cumhurbaşkanı, bu tuzağa düşmeyin. Şu bilim kurulunu denilen üyelerin içerisine hiç olmasa iki tane muarız düşünceli al. Danışman olarak yanına iki tane de danışman muarız düşünceli, ne diyorlar bir kulak ver. Bu alanda isim yapmış isimlerden iki kişiyi al. Bütün dünyanın en önde gelen virologları, kimyagerleri, biyokimyagerleri, operatör doktorları, hepsi profesörleri var bu konuda itiraz eden. Bunlara da bir kulak verin ya. Allah aşkına. Allah aşkına. Yoksa Bade harabül Basra. Hiçbir şey fayda etmeyecek. Ne yazık.